Merhaba arkadaşlar, eşitsizlik sorularıyla devam ediyoruz. 3x eksi 6 küçük eşittir x eksi 2 eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayısı kaçtır diyor. Eşitsizlikte ilk başta düşünmemiz gereken, bunun çözüm kümesini bulurken bir tarafın kesinlikle 0 olması lazım. Bu amaç doğrultusunda x eksi 2'yi karşıya atıyorum. 3x eksi 6 eksi x artı 2 küçük eşittir 0 haline geldi. Düzenlememi yaparsam 2x eksi 4 küçük eşittir 0, 2x küçük eşittir 4, x küçük eşittir 2 haline geldi. Bunu çözüm kümesi şekliyle yazarsam eksi sonsuzla 2 kapalı aralığında çözüm kümem gelmiş olur. Bunu sağlayan en büyük tam sayım da x eşittir 2'dir. Dahil olduğu için x eşittir 2 olur. 13 eksi x bölü x eksi 4 büyüktür 0. Bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. Bunları bir kökmüş gibi düşünüyorum. Yani olan köklerim x eşittir 13, x eşittir 4. Buna dayanarak tablo çizersem 4, 13 indirdim, indirdim. Dahillik olmadığı için her ikisinin de içi boştur. İşaretim neyle başlayacak? Yukarıdaki işaretim eksi, aşağıdaki eksi artı. Eksinin artıya bölümünden gelen eksi olduğu için eksiyle başlıyorum. Artı, eksi. Benden istenilen pozitif taraf. 4-13 aralığını kapattım. Sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. Bu aralıkta 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 vardır. 3, 3, 8 tane farklı x tam sayısı vardır bu aralıkta. Başka bir sorumuz. X kare eksi 3x eksi 4 küçük eşittir 0 eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı. Önce bu ifademi çarpanlarına ayırıyorum. Eksi 4'ü nasıl ayırırım ki toplamı eksi 3 olsun? X eksi 4, x artı 1 şeklinde parçaladım. Toplamları eksi 3 verdim. Buradan gelen köklerim x eşittir 4 ve x eşittir eksi 1. Bunlara dayanarak yeniden tabloyu çizersem eksi 1, 4, indirdim, indirdim. Eşitlik olduğu için içleri doludur. En büyük dereceli terimim x kare pozitif olduğu için artı, eksi, artı. Benden istenilen negatif taraf, burayı tarıyorum. Çözüm kümem eksi 1,4 kapalı aralığıdır. Bana diyor ki x tam sayılarının toplamı. Yazıyorum. Eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4. Bunları toplarsam eksi 1, 1 birbirini götürdüm. 2, 3 daha 5, 4 daha 9 cevabım olur.
Bir başka sorumuzda x kare eksi 6x artı 9 büyüktür 0 eşitsizliğin çözüm kümesi nedir diye sormuş. Çarpanlarını ayıracağım ama bir şey dikkatimi çekti. Bir şeyin açılımına benziyor bu. Bu x eksi 3'ün karesinin açılımına benziyor. Bu ifade nasıl sıfırdan büyük olur? X yerine dikkat edin, bu bir ifadenin karesi olduğu için ne yazarsak yazalım pozitif olacak. Ama x eşittir 3 için bu ifadem ne eşit olacak? 0 eşit olacak değil mi? Ama 0 eşit olmaması lazım. O zaman çözüm kümem tüm reel sayıları yazabilirim ancak 3'ü bu aralıktan çıkartmam lazım. Reel sayılar eksi 3 tek nokta kümesidir. Doğru cevabım. Şekilli bir soru. Yukarıda ki fx fonksiyon grafiği verilmiş. Fx'in 0'a eşit ya da 0'dan küçük olduğu yerleri soruyor bana. Bu eşitsizliği sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi burada x eksenini kesen her nokta aynı zamanda kökümüzdü. Tablo çizerek yaparsak x eşittir eksi 2, x eşittir 4 bizim köklerimiz olacak. Geçtim tablosuna. Eksi 2, 4, indirdim, indirdim. 4'ten sonra negatif tarafta olduğu için eksiyle başlıyorum. Artı, eksi. Bunlar köklerim sıfıra eşit olan yerler. Dahillik var. İçleri dolu. Benden istenilen yerler negatif taraflar. Eğer ki çözüm kümesi şekli yazarsam eksi sonsuz eksi 2 kapalı aralığı birleşim kapalı aralık 4 artı sonsuz aralığı benim çözüm kümem oldu. Ama bana diyor ki bu eşitsizliği sağlayan x tam sayılarının toplamı. Şimdi buradan sonsuza gidiyor, buradan da sonsuza gidiyor. Toplamı sonsuzmuş gibi görünüyor ama değil. Yazalım şurada. Eksi sonsuzdan geliyorum, geliyorum. Nereden gelelim? Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 bitti. Devam edersem nerede çıkıyorum tekrar? 4'te. Artı 4, artı 5, artı 6 nokta nokta artı sonsuza doğru gitti. Dikkat ederseniz buradaki 4 ile buradaki eksi 4, buradaki 5 ile buradaki eksi 5 ve bunlardan sonra gelen hepsi birbirini bu şekilde götürürse elimde sadece şu ifade kalır. Eksi 3 eksi 2 ifadesi kalır. Yani sonucum eksi 5'tir. Geçtim bir başka soruya. X kare eksi 5x artı 4 bölü x kare eksi 9 küçük eşittir 0. Bunu sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diyor. Hemen çarpanlarını ayırarak yazalım. Yukarıyı ayırdığım zaman x eksi 4'e x eksi 1 olarak ayırırım. Ayırırım ki toplamı eksi 5'i versin. Bölü x eksi 3 x artı 3 küçük eşittir 0. Köklerimi yazıyorum. X eşittir 4, x eşittir 1, x eşittir 3, x eşittir eksi 3. Tablosunu çizdim.
Eksi 3, 1, 3, 4. İndirdim, indirdim, indirdim. Şimdi bu ifade küçük eşitlik olduğu için hepsinin içi doluymuş gibi gözüküyor. Ancak 3 ve eksi 3'ün içini dolu yaparsam paydamız sıfırlanır. Paydamız sıfırlanırsa bu ifade tanımsız olur. Yani bir çözüm kümesi olmaz. Bu yüzden eksi 3 ile 3'ün içi boş kalacak. Yukarıda paydaki ifadeleri sıfıra eşitlersem içi dolu olur. Şimdi en büyük dereceli terimlerime baktım. İkisi de artı. Artının artıya bölümünden artı geldi. Eksi, artı, eksi, artı. Benden ne istiyor? Negatif tarafı taradım. Geldi. Sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Bu aralıktaki tam sayıları yazıyorum şimdi. Eksi 2, eksi 1, 0, 1. Devam ediyorum. Bu aralıkta 3, 4 aralığında bir tam sayı yok ama 4 olaya dahil olduğu için 4'ü de burada ekledim. Kaç farklı tam sayım geldi? 5 tane farklı tam sayım gelmiş oldu. Geçtik bir başka soruya. X eksi 2'nin karesi çarpı x kare artı 1 bölü x eksi 5. Sıfırdan büyük olan yerleri bizden istiyor. Şimdi tek tek köklerini bulurken burada zaten çarpanların ayrılmış şekilde verdi. Bir çarpanım x eşittir 2. Nereden? Buradan geliyor. Dikkat edin. Kuvveti çift olduğu için çift katlı kök olduğunu belirtiyorum. Devam ediyorum. Bu ifadeyi sıfıra eşitleyip kökünü bulmak istiyorum ama ben bunu sıfıra eşitlersem x kare eşittir eksi 1 olur. Böyle bir reel kök olmayacağı için bunu görmezden geliyorum. Bunun sadece katsayısının işareti olayımıza etki edecek. Paydaya geçtim. Paydanın kökü x eşittir 5. Çift değil, tek katlı bir kök. Bunun için tablosunu çizersem 2 ile 5'i yerleştirdim, indirdim, indirdim. Şimdi eşitlik var. Her ikisi de eşitmiş gibi duruyor. Ancak paydada olanı ne yapıyordum? Eşitliğe dahil etmiyordum. İçi boş. 5'in içi boş. İkimiz hatta çift katlıydı. İçi dolu. İşaretim nereden başlıyor? Hepsi pozitif işaretli. Artı, eksi, eksiden devam ediyor. Benden istenilen neresi? Pozitif taraf. 5 artı sonsuz aralığı çözüm kümesi oluyor. 2 de olaya dahil, bunu da yazalım. Çözüm kümesi eşittir. 2 tek nokta kümesi birleşim açık aralık 5 artı sonsuz. Şimdi sağlayan en küçük iki tam sayısının toplamı kaçtır diyor. Hemen siz bu taradığımız yere bakıp en küçük tam sayıyı 6 ve 7 alıp sonucu da 13 yazarsanız mantığınız doğru olur ama ifade sonucumuz yanlış olur. Neden? Çünkü olaya dahil olan 2 var burada. Aslında bunu sağlayan en küçük iki tam sayı 2 ve 6'dır. Bunların toplamı 8 doğru cevabı verir.
Geçtim diğer soruya. Eşitsizliğinin en geniş çözüm kümesi hangisidir diyor. İfadeyi hemen tekrar çarpanlarına ayırıyorum. X eksi 2'ye x artı 1 şeklinde, aşağısı da x eksi 1, x artı 1 şeklinde ayrıldı. Küçük eşit 0. Şimdi x eşittir 2, x eşittir eksi 1, x eşittir 1. Buradan gelen de x eşittir eksi 1 var. Ne oldu? 2 tane kök oldu. O zaman buna diyorum ki çift. Çift katlı köke dönüştü. Hemen bunlar için tabloyu çiziyorum. Eksi 1, 1, 2. İndirdim, indirdim, indirdim. Neydi? Paydadakileri olaya dahil etmiyorduk. Ama dersiniz ki yukarıda x yerine eksi 1 yazdığımda 0 oluyor. İçinin dolu olması lazım. Doğru mantık ama aynı x artı 1 çarpanı aşağıda olduğu için aşağıya tanımsız yapacağından dolayı almıyoruz. Eksi 1'in içi boştur. Çift katlı olduğunu bu şekilde belirtelim. 1'in içi boştur. Tek katlı, içi dolu tek katlı olan 2 var. En büyük dereceli terimim x kare bölü x kare olduğu için artıdan başlıyorum. Artı, eksi, artı, artı şekliyle devam ediyor. Benden istenilen sıfırdan küçük negatif yerler. Burayı taradım. Çözüm kümem o zaman açık aralığında 1, kapalı aralığında 2. Doğru cevabım Bursa'dır. Geçtik diğer sorumuza. X kare eksi x eksi 30 bölü x kare eksi x eksi 2 fonksiyonu verilmiş. Negatif tarafları istiyor. Yine aynı mantık, çarpanlarını ayırdım. 30'u x eksi 6, x artı 5 şekliyle ayırırım. Bölü aşağıyı x eksi 2, x artı 1 şekliyle ayırdım. Gelen köklerim x eşittir 6, x eşittir eksi 5, x eşittir 2, x eşittir eksi 1'dir. Bunlara dayanarak tablo çizersem eksi 5, eksi 1, 2, 6 indirelim. Çift katlı köküm yok. Olaya dahillik olmadığı için hepsinin içi boş. İşaretim pozitif pozitif artıdan başlıyor. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Benden istenilen negatif taraf olduğu için tarıyorum. Çözüm kümesini yazıyorum. Pardon. Eksi 5, eksi 1 açık aralığı, birleşim 2, 6 açık aralığı doğru cevabımdır. Bu da şıklardan C şıkkında var. Doğru cevabımız C şıkkı. Geçtik bir başka özellikli soruya. Bir denklemin tüm reel sayılarda pozitif olarak sağlanması için x karenin katsayısı a'nın pozitif ve delta'nın sıfırdan küçük olması gerekiyor. Aynı şekilde bir denklemin tamamen negatif olması için tüm reel sayılarda x yerine ne yazarsam yazayım negatif olması için baş katsayısı a negatif, delta'nın da sıfırdan küçük olması gerekiyor. Örneklerle bakalım. Eşitsizliği her x gerçel sayısı için sağlandığına göre, yani ne yazarsam yazayım Bu ifadem pozitifmiş. Parabol şekliyle hayal edersem hiçbir şekilde böyle eksenleri x eksenini kesmiyor. Kesmiyor ki bir kökü olmasın. Eğer ki kökü olursa pozitif, negatif aşağıda kalan bir parçası olacak. Yani benim bu parabolik olarak çizmeye kalkarsam şöyle havada asılı kalmış şekilde olacak. Ne yazarsam yazayım burada bakın yukarıda kaldı, pozitif oldu. Böyle olması demek, yani bir kökün olmaması demek delta'nın sıfırdan küçük olması. Bu delta olayı buradan geliyor. Sağlandığına göre m'nin alabileceği değerler hangi aralıkta olmalıdır? Yapacağımız şey delta'nın sıfırdan küçük olması. Delta yazıyorum. Eksi m eksi 5'in karesi eksi 4 çarpı a'mız 1, c'miz 4. Bunun sıfırdan küçük olması gerekiyormuş. Bu ifadeyi açarsam m kare eksi 10m artı 25 eksi 16 küçüktür 0. Düzenliyorum. M kare eksi 10m 25'ten 16 çıkardım. Artı 9 küçüktür 0 olduğu çarpanlarına m eksi 9 m eksi 1 şeklinde ayırdım. Küçüktür 0. Hemen gelen kökleri m eşittir 9 ve m eşittir 1 olarak yazdım. Bunlar için tablo çizersem 1 ve 9 burada indirdim indirdim. Dahillikleri yok, içleri boş. En büyük dereceli terimim m kare pozitif artı eksi artı. Benden istenilen negatif taraf olduğu için 1, 9 açık aralığı benim istenilen aralığım olmuş oldu. Baş katsayısı negatif, ifadem negatif. Eşitsizliği her x gerçel sayısı için sağlandığına göre n hangi aralıkta olmalıdır? Yine aynı mantık. Tamamen negatif olmalı. Tüm değerleri sağlasın. Bu yüzden delta kökü olmayacak. Yani deltamız yine sıfırdan küçük olmalı. Delta'yı yazıyorum şimdi. B kare yani n eksi 3'ün karesi eksi 4 çarpı a'mız eksi 1, c'miz eksi 16. Bunun sıfırdan küçük olması lazım. Düzenliyorum. N kare eksi 6n artı 9 artı 4, 4 ile eksi 16'nın çarpımı eksi 64 küçüktür 0. N kare eksi 6n buradan gelen ifadem eksi 55 küçüktür 0. Bunu n eksi 11 n artı 5 şekliyle ayırdım. Eksi 11 artı 5 daha eksi 6 ifadesini de verdi. Yani köklerim n eşittir 11, n eşittir eksi 5. Bunlar için tablo çizersem indirdim. Eksi 5'e 11 indir indir. En büyük dereceli terimim pozitif artı eksi artı. Olaya dahillik yoktu. Benden istenilen negatif taraf. Eksi 5 ile 11 açık aralığı benim çözüm kümem oldu.
X eksi 2 üzeri 2017 çarpı x kare eksi 1 bölü 4 eksi x kare. Pozitif olduğu tarafları soruyor. Kaç farklı x doğal sayı değeri vardır diyor bana. Şimdi x eksi 2'nin kuvveti tek olduğu için bunu tek katlı bir kök olarak alacağım. Hemen yazıyorum şuraya. Bir köküm x eşittir 2. Diğerlerini bulabilmek için bir önce çarpanlarına da ayıralım hatta. X eksi 2'nin 2017 çarpı x eksi 1 x artı 1 bölü 4 eksi pardon 2 eksi x 2 artı x şeklinde ayırdım. Büyük eşittir 0. Buradan gelen kökümü tekrar yazıyorum şurada. X eşittir 2, x eşittir 1, x eşittir eksi 1. Dikkat edin, buradan da x eşittir 2 kökü geldi. Zaten vardı. O zaman bu köküm çift katlı köke döndü. 2 artı x'ten x eşittir eksi 2 de bir diğer köküm oldu. Bu kökler için bir tablo çizdim. Eksi 2, eksi 1, 1, 2. İndirdim. Çift katlı olduğu için 2'yi 2 tane yaptım. Olaya dahillik var. Yukarıdakilerin içi dolu olacak. Şimdi x eşittir 2 yukarıda ama aşağıda da olduğu için almıyorum. İçi boş. 1 yukarıda içi dolu. Eksi 1 yukarıda içi dolu. Eksi 2 aşağıda içi boş. En büyük dereceli terim için bakarsam pozitif, pozitif, negatif. Eksiyle başladım. Eksiyle devam ediyorum. Artı, eksi, artı. Benden istenilen pozitif taraftı. Yani eksi 1, 1 aralığı çözüm kümem oldu. Ama bana diyor ki sağlayan kaç farklı x doğal sayısı vardır? Bu aralıktaki doğal sayılar 0 ve 1 olduğu için 2 tanedir. Doğru cevabım. Eşitsizliğini sağlamayan x tam sayıları kaç tanedir? Dikkat, sağlamayan diyor. Şimdi bu mutlak değerli ifadelerde tek başlarına olduğu zaman çift katlı kökmüş gibi davranacaktık. Ama bu şekilde olduğu zaman bunu bir bütün şekliyle düşünüyorum. Bunu sıfırlayan değeri arıyorum. Yani mutlak x eksi 2 nasıl 4 olur? X eksi 2'nin 4 olduğu ya da x eksi 2'nin eksi 4 olduğu yerde. Buradan gelen köküm x eşittir 6. Buradan gelen köküm x eşittir eksi 2 kökü oldu. Aşağıdaki ifadeyi şu şekilde yazarsam bu aslında x artı 2'nin karesi değil midir? Buradan gelen köküm x eşittir eksi 2 çift katlı kök oldu. Ama bir tane daha burada var. 2 burada, tek burada. Aslında bu tek katlı köke dönmüş oldu.
Bu iki kökü kullanarak tablo çiziyorum. Eksi 2, 6. İndirdim, indirdim. Her ikisi de tek katlı kök. Eşitlik yok. En büyük dereceli terimim pozitif. Artı, eksi, artı. Benden istenilen ne taraf? Pozitif taraflar isteniyor. Ama bana diyor ki sağlamayan x tam sayıları kaç tanedir? Yani bu aralıkta olmayan. Eksi 2'den başlayacağız. Eksi 2, eksi 1, 0, 1 devam ederiz. 6'ya. Burada 6 tane, burada 3 tane. 9 tane sağlamayan değer vardır. D şıkkı doğru cevap. Yine aynı mutlak değerli bir soru. Burada payı bir bütün olarak düşünüyorum. Mutlak x eksi 3 nasıl 0 olur? Mutlak x'in 3 olduğu yerde, yani x eşittir 3'te ya da x eşittir eksi 3'te. İki tane köküm buradan geldi. Buradaki mutlak değeri için mutlak x eksi 3'ün 0 olduğu, yani x'in 3 olduğu ifade için çift katlı diyordum. Bir tane 3'ü de yukarıda bulmuştum. Çift burada, tek burada. X eşittir 3 tek katlı köke dönmüş oldu aklımızda. Eksi 3 ve 3 için tablo çizersem 3 artık tek katlı oldu. En büyük dereceli terimi pozitif, artı, eksi, artı. Benden istenilen negatif taraflar. Bu aralıkta sağlayan kaç tane x tam sayısı olur diyor. Pardon, öncelikle şunu yanlış yazmayalım. 3'ün içi boş olacak ama eksi 3'ün için dolu olacak. 3'ün içi neden boş oldu? Paydayı sıfırladığı için. Çözüm kümem eksi 3 kapalı aralığıyla 3 açık aralığıdır. Kaç tane tam sayı geliyor? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. 3 dahil değil. Kaç tane oldu? 6 tanedir aranılan cevap. Sözel sorulara geçtik. Ax kare artı bx artı c denklemi verilmiş. Kökleri verilmiş. Buna göre bazı şıklar verilmiş. Bunlar bizden isteniyor. Şimdi buradan gördüğüm kadarıyla biri pozitif, biri negatif olmak üzere iki tane kökü var. İki tane kökü varsa delta hakkında ne derim? Delta büyüktür 0. Yani b kare eksi 4ac'miz pozitiftir. Bunu da düzenlersem b kare büyüktür 4ac oldu. Öncüllere bakıyorum. Üçüncü öncülüm buradan doğru oldu. Bana birinci öncülde demiş ki c bölü a negatiftir. Yani kökler çarpımı negatiftir. Gerçekten negatif mi? Evet. Neden? Çünkü bir negatif, bir pozitif kök var. X1 çarpı x2 her zaman için negatif olur. Yani c bölü a negatif olacak. Bu doğrudur. İkinci öncül için kökler toplamını belirtiyor. Eksi b bölü a. Bu pozitiftir diyor. Doğru mudur? Doğrudur. Şu nedenle doğrudur. Mutlak değer olarak x2, yani rakamsal olarak x2 daha büyük olduğu için bu ikisini topladığım zaman pozitif taraf daha ağır basar. Yani bu ikisinin toplamı, köklerin toplamı Pozitif olmalı. Bu yüzden eksi b bölü a'mız sıfırdan büyüktür. İkinci öncülüm de doğru oldu. Cevabım Edirne. Bu sefer soruyu iyice karıştırmış. İçine başka bilinmeyenler de katmış. Emli bir şekilde vermiş. Şimdi burada önceki soruda yaptığım gibi elimizdeki olanakları kullanıyorum. Kökler çarpımı hakkında negatiftir derim. Biri negatif, biri pozitif. Mutlak değer olarak negatif taraftaki daha ağır bastığı için kökler toplamı da negatiftir derim. Şimdi kökler çarpımını veren ifadeyi soruya bakarak yazacağım. C bölü A'ydı. Sorudaki C'miz m-1, A'mız m-4. Buna dayanarak m-1 bölü m-4 negatif olmalı. Kökler toplamını kullanarak eksi b bölü A'dan B'miz m-7 idi. Yani eksi m artı 7 bölü m-4. Bu ifadede sıfırdan küçük olması gerekiyor. Bu ikisini kullanarak bir tablo oluşturacağız. Eşitsizlik tablosu. Hemen önce köklerini yazıyorum. M eşittir 1, m eşittir 4. Buradan m eşittir 7, m eşittir 4. Buna 1 numara diyeyim. Buna 2 numara diyorum. Tablosunu çiziyorum. 1, 4, 7. 1 numara burada, 2 numara burada. Kökleri indirdim bu şekilde. Şimdi 1 numaranın kökü 1 ile 4'tü. 2 numaranın kökü 4 ile 7 idi. 1 numara için en büyük dereceli terim artı artıdan artı başladı. 2 numara için eksi artı eksiden başladı. 1 numarada negatif taraf isteniyordu. 2 numarada da negatif taraf isteniyor. Her ikisi aynı anda istenildiği için bunun kesişimini alıyorum. Yani benim çözüm kümem aslında ikisi de açık aralık 1, 4 açık aralığıdır. Geldim öncüllerimize. M'nin alabileceği iki tane tam sayı değeri vardır. Evet, bu aralıkta gerçekten iki tane tam sayı değeri var. 2 ve 3'tür. Doğru. Alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı 5'tir diyor. 2 ile 3'ü topladım. 5'tir. Doğru. Delta büyüktür 0 diyor. İki farklı kökü geldi. Şunun için diyorum, pardon, bununla alakalı değil. Buradaki x1 ve x2 iki tane farklı kökü belirttiği için deltamız sıfırdan büyüktür. Doğrudur. Hepsi doğrudur. Cevabım Edirne. Geçtim bir başka soruya. Bir fonksiyonun grafiğini vermiş. Ayrıca paydaya başka bir fonksiyon vermiş. Çözüm aralıklarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi f'in kökleri için f'in kökleri diyorum.
F'in kökleri x eşittir eksi 3, x eşittir eksi 1 ve x eşittir 4'tür. Paydadaki ifadenin kökünü bulmak için hemen şurada çarpanlarını ayırdım. X eksi 2y, x eksi 3'tür. Yani köküm x eşittir 2 ve x eşittir 3 oldu. Şimdi bütün bu kökleri tek bir eşitsizlik sisteminde yazıyorum. En küçüğümüz burada eksi 3, eksi 1, 2, 3, 4 şeklinde yazdım. İndiriyorum hepsini. Sistemde eşitlik olduğu için fx'in köklerini, yani paydaki ifadenin köklerinin içi dolu olacak. Eksi 3'ün, eksi 1'in ve 4'ün içi dolu oldu. 2 ile 3 aşağıda olduğu için içleri boştur. En büyük dereceli terim için 4'ten sonraki kısma bakıyorum. Pozitif. Bu da pozitif olduğu için artı ile başlıyorum. Benden istenilen negatif taraf taradım. Taradım geldi. Çözüm kümesini yazarsam. Eksi sonsuz eksi 3 birleşim eksi 1 kapalı 2 açık birleşim 3 açık 4 kapalı. Bunu sağlayan şıkkımız C değildir, Edirne'dir. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi ikili bir ifade var. Çözüm kümesi için kesişen taraflar alacaktık. Hemen çarpanlarını ayırdım. X parantezinde x eksi 4 küçüktür 0. Bunu çarpanlarına ayırdım. Yukarıda ayırmıştım, benzeri vardı. X eksi 3'e x eksi 2 büyüktür 0. Buradan gelen köklerim x eşit 0 ve x eşittir 4. Buradan gelen köklerim x eşittir 3 ve x eşittir 2. Bunlara dayanarak hemen yine bir tablo çiziyorum. Köklerini yazıyorum. En küçük köküm 0, 2, 3, 4 şeklinde yaptım. Hatta buna 1 numara, buna 2 numara diyorum. 1 numara için, 2 numara için uzattım. Köklerimizi indirdik. Şimdi 1 numaranın kökü 0 ve 4. İçleri boş. 2 numaranın kökü 2 ve 3. İçleri boş. 1 numara için en büyük dereceli terim pozitif. Artıdan başladım. Artıya geldim. 2 numara için en büyük dereceli köküm pozitif. Artı, artı, eksi, artı, artı. Yukarıda 1 numarada benden istenilen negatif taraflar. 2 numarada benden istenilen pozitif taraflar. Taradım, taradım. Bu iki ifade aynı anda istendiği için kesişimlerini alıyorum. Çözüm kümem 0, 2, 0, 2 açık aralığı birleşim 3, 4 açık aralığıdır. Doğru cevabım Adana oldu.